Herkese merhaba. Bugün yan hesabıma yeni yılbaşı kostümünü alacağım. Çok güzel bir görünümü ve özellikleri var. Ve yüzde elli indirimde var. otuz dokuz taşa emojilerde var ama kostüm daha güzel. Tıklanmıyor. Bir sorun oluştu, çözüp geliyorum. Bu yedi yapacağım. Çok hızlı basıyorum maşallah sübhanallah. İkinci aksesuarı alıyorum. Bismillah kostümünü takacağım, elim titriyor. Geldi iki gözümün çiçeği. Çok mutluyum, bu ile bir maç atacağım. Video buraya kadardı, sonraki videoda görüşmek üzere.